Bugün sizlerle birlikte çocukların doğum günü var. Onu yapacağız. Biz evi falan her şeyi yaptık. Bakın çocuk halası şey aldı hediye. Bakın iki tane böyle saat aldı. Saat, bilgisayar küçük, ne bileyim hesap makinesi. İşte bize sormasınlar diye. Halası burada uyuyor. Kamerayı mı unuttuk biz. Bakın King. Biz hediyeleri sakladık. Hediyeyi falan gösteremedik ama sonra göstereceğiz. Daha hazırlık falan yapacağız. Evet arkadaşlar. Bakın hediyeleri şuraya sakladık. İki tane çocuğun özel ama en özel koleksiyon. Bakın işte burası çok güzel değil mi? Şimdi üst kata çıkacağız. Birazdan uyanırlar. King ile beraber giyineceğiz. Çocukları giydireceğiz. Diyeceğiz ki düğün var. Düğüne gidiyoruz. Ama gitmiyoruz. Onların doğum günü bugün. Hadi yukarı çıkalım. Evet. Şimdi biz üstümüzü giyinelim. Ayıp olur çünkü. Arkadaşlar biz giyindik. Şu kamera bozuk mu ya? <laughs> Diyeceğim artık. Neyse Queen'i uyandırmayacağız. Çünkü uyandıralım. Zaten Queen üstünü giymişti akşamlar. Her zamanki gibi Queen aynısını giyiyor. Queen hep aynısını giymeyi seviyor. Maalesef Queen'in hakkı bu. Sus, sus kız. Ne oluyor ya? Ne oluyor ya? Horladı korkudan ya. İlk. Ay ne oluyor ya anne? Hadi oğlum düğüne gideceğiz. Bunu giy bakayım. Ya ne kadar hızlı gidiyorsun. Hemen giydim. Neyse. Anne ben gelmeyeceğim. Geleceksin. Gelmeyeceğim. Geleceksin dedim. Tamam ya. Hı. Prens! Prens! Ay ne oluyor ya? Hadi şunu giymezsin. Bunu mu giysen yok bunu değil. Bunu giy diyelim. Tamam bunu giyeyim. Ne oluyor ya size?
Ne oluyor ya size? Bir şey olmuyor. Neyse durun, tabletimi alacağım. Tablet. Tablet. Tabletim nerede benim? Tabletimi çalmayın. Tablet. Tablet çok önemli bir şey. Tablet. Tamam. Ne oldu şimdi? Düğüne gitmeliyiz. Düğüne mi gidiyoruz? Tamam. Ne? Hadi inelim bakayım aşağı. Tamam sandım. Ama ilk önce gözlerinizi kapatın. Ne ya? Kapatın dedim size. Kapatın. Kapatır mısınız? Kapatın. Tamam, kapatacak. Şimdi ne olacak? İnelim. Evet arkadaşlar, şimdi çocukları alayım ben. Hadi inelim. Çocuğum gel. Niye gelmiyorsun? Tamam hadi gelin. Ne oluyor? Ses ne? <laughs> Yok bir şey. Tamam. Açtım gözlerimi. Açtım gözlerimi. Durun bir dakika bir geçeyim. Ay, çok güzel. Çok güzel. Çok güzel anne. Çok güzel. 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 Ağzıma çıkardı. Çok güzel olmuş. Mükko olmuş. Ukko olmuş. No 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 bir şeyler bir şeyler olmuş. Hı? Ah sana vah sana. Baba sus, Türkiye başlamışım. Türkiye mi ya bu? Ama sus işte baba ya. İyi tamam. Hadi. Şimdi geçelim bakalım. Çocuklarım bakalım. Gelin bakalım şimdi. Herkes kendi pastasını yiyecek. Kurulunuz. Halan yer, al sen ye. Çocuğum ben yerim, al sen ye. Şimdi içelim herkes. Çok tatlı. Niye açamıyoruz? Ya.
Ulan niye içemiyorsunuz? Ah cidden baba ya. Ben de içtim kızım. Ben de içeyim. Ben de içeyim. Ben de bir içeyim. Ay, yaşa baba, yaşa. İyi yaşa baba. İyi yaşadım kızım, yaşayacağım. Tövbe estağfurullah. Ne oldu kızım? Yok baba deliydin de. Ona baktım. Sus. Sus bakayım. Tamam. Neyse arkadaşlar galiba annem video çekiyordu. Hadi oturayım. Hadi bırak beni. Hala sen ye. Hala sen de bunu ye. İn hala in. Ben de oturacağım. Tamam. Şimdi bunları çöpe tuvalete atıyoruz. Çünkü çöp var. Tamam. Arkadaşlar çok güzel olmuş video. Çok güzel yapmışlar annemler. Ama şimdi bunları toplayacağız. Çünkü her şeyi yaptık. Bu arada arkadaşlar fark ettiyseniz annem benden daha güzel ya. Çok kıskandım annemi. Kızım sus. Neyse arkadaşlar hadi bay bay. Arkadaşlar bay bay, kanalımıza abone olup like atmayı unutmayın. Sizi çok seviyorum.